Merhaba arkadaşlar. Bugün yine güzel bir havada, güneşli bir havada e, çıktık. Deniz kıyısında araştırma yapıyoruz. E, bakalım şans bize ne getirecek? E, tabii biz şansımızdan çok şey bekliyoruz. Ama şans bize ne getirecek onu bilemiyoruz. E, hadi rastgele diyorum. Bismillah başladık. Evet arkadaşlar, yarı değerli bir taş buldum. Şöyle devam edelim. Evet. Şu. Bakalım. Evet, bu da güzel bir taş. Yarı değerli bir taş ama güzel bir taş arkadaşlar. Bunlar gümüş yüzüklerde kullanılıyor. Evet, devam ediyoruz araştırmamıza. Evet, hava çok soğuk arkadaşlar. Güneş olmasına rağmen sert bir hava var. Bakalım. Sahilde bugün nelerle karşılaşacağız. Evet, çok güzel bir hava ama tabii ki yine de evet, çakılları çok güzel getirmiş arkadaşlar. Bu çakıllar, yani konglomeralar dediğimiz alanlardan söküp sahillere getirilen taşları görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, şöyle dikkatle ve özenle araştırma yapıyoruz arkadaşlar. Tek tek bakıyoruz. Böyle devam ediyoruz. Arkadaşlar çok güzel nefis taşlar getirmiş. Evet. Deniz, deniz kıyıları ve bereket tarlası gibi. Evet. Şöyle devam ediyoruz. Bakalım bugün nelerle karşılaşacağız. Neler yapacağız. Evet, iki tane yarı değerli taş aldık. Şöyle bir bakalım. Burada kırmızımsı bir şey gözüküyor. Bakalım arkadaşlar. Evet, bakın. Evet, şahane. Kırmızımsı bir taş. Yine bulduk. Evet. Şöyle, şöyle bir dokunalım. Evet, bu bir şey değil.
Evet, bu videoda arkadaşlar e, konuşmaktan ve anlatımdan daha çok e, şeye yöneliyorum. Yani taşı bulmaya doğru yöneliyorum. Şimdi evet, dikkatle bakarsanız hakikaten bir şeyleri bulma şansına sahibiz. Bakın şimdi hemen geliyorum. Doğru. Evet. Şurada bakın, şurada bir şey var. Şuna bir dokunalım. Bir bakalım nedir. Evet, evet. İşte bu. Arkadaşlar şahane bir taş ve gümüş yüzük üzerinde nefis kullanılabilecek. Şöyle bir alalım. Evet, işte gördüğünüz arkadaşlar. Bakın araştırmanın evet, karşılığını alıyoruz. <coughs> Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Hiç fazla söze gerek yok. Gerçekten güzel bir mineral. Evet. Güzel. Islanıyoruz herhalde. Şurada bir mineral var. Şuna bir dokunmak istiyorum. Evet. Bu da gördüğünüz gibi şahane bir mineral arkadaşlar. Cam gibi. Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Alıyoruz. Hava soğuk olsa da bakın burada da var. Hemen şurada bakın. Şurada bir tane var. Evet. Şunu da alıyoruz. Şimdi güzel bir mineral. Bu şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Araştırmamıza devam ediyoruz. Evet. Suyun getirdiklerine şöyle, evet. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi hemen ileriye doğru hafif yürüyoruz. Bakın. Bakın kameramın gözümün önünde nefis bir şey görüyorum. Bakın parmakla göstereceğim. Şuna. Görüyor musunuz? Daha dokunmadım arkadaşlar. Biraz daha yakına gelelim. Evet. Benim en çok sevdiğim şey bu arkadaşlar. Şu. Taşı dokunalım. Alalım. Bakın. İşte bu. Evet arkadaşlar, benim aradığım aslında bu. Bu bir nevi bir safir arkadaşlar. Bu bir safir. Bakın benim uzun zamandır aradığım şeylerden bir tanesi bu. Nefis bir safir.
Evet arkadaşlar bakın. İki tam üstünde. Ve araştırmamıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın bunları bulduk. Ama en önemlisi bu. Bu nefis bir. Şöyle bir güneşe doğru tutalım. Evet, bu bir sarı safir arkadaşlar. Sarı bir nefis bir safir arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Yine evet, bugün bereketli bir gündeyiz. Evet, şurada da var yine bir şey. Şuna da bir dokunalım. Evet, bu da yarı değerli güzel bir taş. Şu safiri al. Şunu elinde tut. Evet arkadaşlar, safiri bir daha göstereyim size. Bakın bu bir sarı safir arkadaşlar. Şahane bir, nefis bir sarı safir. Arkadaşlar safirin her rengi oluyor. Sarısı da oluyor. Hatta yakutun da sarısı oluyor arkadaşlar. Bunu da bilmenizde yarar var. Evet. Bu araştırma. Evet, şunu al. Al bakayım şunu. Safiri al. Safiri ayrı tutalım. Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi bunları bulduk ama safiri verdik. Ve devam ediyoruz. Bakalım. Şans, kader, kısmet bize bugün ne getirecek? Evet, bir şey getirdi. Evet arkadaşlar, araştırma yaparken en önemli hususlardan bir tanesi tabiatıyla tabi bilgidir. Ee, bir de taşları tanımaktır arkadaşlar. Taşları iyi tanımanız gerekiyor. Onun için hep söylüyorum. Yani videolarımı izlerken mouse'la çekip çekip atlamayın arkadaşlar. Mutlaka. Ve evet, görüyorsunuz. Yarı değerli taş daha bulduk arkadaşlar. Bunlar yüzüklerde kullanılıyor. Evet. Bakın. Şöyle göz atalım. Evet, bu silis arkadaşlar. Bakın bu silis. Bunu hiç almama bile gerek yok. Evet. Bak, almadığımızı almıyoruz. Ama almamız gerekeni alıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bu da yine güzel bir taş arkadaşlar. Yarı değerli bir mineral. Bu şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Devam ediyoruz. Şöyle bir şuna da bir göz atalım. Bu da bir siyah. Şöyle bir nefis bir siyah taş var. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar. Bakın. Bu da bakın nasıl parlıyor değil mi? Evet, işte bu da benim çok sevdiğim ve çok az bulunan bir mineral türüdür arkadaşlar. Bunu da ben açıklamıyorum burada. Çünkü bu çok sık bulunan bir mineral türü değildir. Evet, bunu da açıklamıyorum burada. Evet, bu da bana saklı kalsın arkadaşlar. Çünkü bu deniz kenarlarında açıklamak istemiyorum. Bu değerli bir mineral. Ve devam ediyoruz.
Evet, bu araştırmamda arkadaşlar çok yavaş hareket ediyorum. Yavaş hareket etmemdeki sebep sizlere daha iyi bir anlatım e, sunabilmek ve aynı zamanda araştırma yaparken tabii taşları bugün aldım. Evet. Devam ediyoruz. Evet, çakılların e, arası zaman zaman e, değerli seyircilerimiz soruyor. Diyor ki hocam diyor işte diyor e, kumlarda mı araştırma yapalım? Evet, bakın şurada da yine pembemsi bir şey duruyor. Şöyle bir dokunalım. Evet.